Merhaba dostlar, Furbol Mania kanalımıza hoş geldiniz. Futbol içeriklerimizin devam etmesi için kanalımıza abone olup videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
UEFA Avrupa Konferans Ligi H grubu dördüncü hafta maçında temsilcimiz Fenerbahçe, Ludogorets ile deplasmanda karşı karşıya geldi. Bulgaristan'da oynanan mücadeleyi Ludogorets iki sıfırlık skorla kazandı. Karşılaşmanın on sekizinci dakikasında Piotrovski ile öne geçen ev sahibi ekip devreye bir sıfır üstün girdi. Son sözü ise doksan iki dakikada Seko söyledi ve Bulgaristan ekibi sahadan galibiyetle ayrıldı. Kazanması halinde gruptan çıkmayı garantileme fırsatı olan ancak ilk yenilgisini alan Fenerbahçe dokuz puanda kaldı. Ludogorets'in puanı ise altıya yükseldi. Süper Lig'de Kadıköy'de Trabzonspor'a üç iki kaybeden ve on dokuzda on dokuzluk serisi sona eren Fenerbahçe Bulgaristan'dan da eli boş döndü. Michy Batshuayi'nin direğe takıldığı mücadelede Ludogorets on sekizde Jakub Piotrowski'nin uzaktan attığı şık golle mücadeleden bir sıfır galip ayrıldı.